Çatlasın artık. Anladım ki Yezid geberecek. Kerbela'da düşen Hüseyin atına bir daha binecek. İmam-ı Muhammed Mehdi yeniden gelecek. Ümidimi artırdın. Alevisiyle, Sünnisiyle. Ne olur birbirinizi sevin. Bizi kör dövüşüne soktular. Hazreti Peygamber'in ehli beyti Nuh'un gemisi gibidir. Ama ehli beyti anlatmadık, suçluyuz. Ayağa kalktım, ayakta konuşuyorum. İşte ilan ediyorum. Yanlış yaptık. Biz ehli beyti, biz on iki imamları İmam-ı Azam anlatır gibi anlatmalıydık kürsülerde. Cafer-i Sadık'ın adını bizim camimizin imamı niye bilmez? Hesabını vermelidir biri. Söyleyin, Zeynel Abidin niye okunmaz hutbelerde? Deyin bana, söyleyin canlar, Aleviler, Sünniler, Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkezler hangi Yezid'in oyununa getirdiler bizi? Söyleyin, Musa Kazım ne zaman anlatılacak çocuklara? Hasan el Askeriye neler ettiler bilir misin? Peygamber çocuğudur. Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd. Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd. Çırılçıplak soydular. Üç gün anadan üryan şehit ettikleri bedenleri diyar diyar gezdirdiler. Peygamberin çocuğuna bunu yaptılar. Ne zaman anlatacaklar bunları? Bunu yapana lanet olsun. Medine'yi yakan Haccacı zalime, Mekke'de Kabe'yi yakan Haccaca lanet olsun. Yezid'in adamlarına, doksan yıl Fatıma anneme dil uzatan, İmam Ali'ye laf söyleyen melunlara lanet olsun. doksan yıl sonra bize hangi oyunu oyuttular? Hasan'a içirilen zehiri mi içirttirdiler yoksa bize? Ciğerlerimizi parçalattılar. Sakaryalı ananın oğlunu sana vurdurdular. Senin oğlunu da bana vurdurdular. Anlıyor musunuz? Hasan'a içirdikleri zehiri bize de, bize de içirmişler. Gelin bozalım bu oyunu. Kerbela sizin dirilişiniz olsun. Ehl-i Beyt sizin yücelişiniz olsun. Bir tanesi geri gelmedi Musa Kazım'ın, Molla Kazım'ın. Bir talebesi dönmedi. Medrese talebesi, Kur'an kursu. Bir tane tabanca atmamış ki hayatında çocuk. Gittiler, Fransız gavuru hepsini öldürdü. Fransızcayı serbest ettiler, senin dilinle uğraştılar yıllar boyunca. Halbuki her lisan bir insan diyor Peygamber Efendimiz. Her lisan bir insandır. Aman dilinizi kaybetmeyin. Dininizi de kaybetmeyin. Aman şu bayrağı kaybetmeyin, Filistin'e dönersiniz.